Selam arkadaşlar. Şimdi size Mart ayı favorilerimi göstereceğim. Öncelikle kolaylardan başlayalım. E, Biotherm'in yüz yıkama köpüğü, mineral temizleyici bir köpük. E, ben bunu çok ağır makyajlar olduğunda e, bazen makyajı önce bununla, ilk katmanı önce bununla çıkartıyorum. E, normal zamanlarda da zaten yüzümü bununla e, yıkıyorum. Gayet memnunum. Zaten neredeyse yarıladım, bitmek üzere. E, ikincisi de e, saçlarım için kullandığım argan yağı. Bunu yarılamak, neredeyse bitirmek üzereyim. Bilmiyorum ne kadarı gözüküyor. Çok memnunum ama tabii ki de şöyle bir handikapı var. Bunu normalde sürüp çıkamıyorsunuz. Eğer o gün evdeyseniz e, saçınızın dibinden de sürebilirsiniz, ucuna da sürebilirsiniz. E, bütün gün kalmasında hiçbir e, zarar yok. Ama vaktiniz yoksa biz e, yirmi dakika tutup yıkayabilirsiniz de, bir sürü alternatif kullanım şekli var. Muadillerini de her yerde bulabilirsiniz. İlla bu marka diye anlatmıyorum ama benim favori ürünlerimden biri olduğu için gösterdim. Üçüncüsü de e, bakım kremi. İçinde hiçbir paraben e, ve e, katkı maddesi yok. O yüzden kullanıyorum. Zaten bu markanın e, serumunu kullanıyorum. Göz e, çevresi ürününü kullanıyorum. Özellikle hepsini göstermedim yanlış anlaşılmasın diye. Çok severek kullandığım bir ürün. Bunu zaten e, bu ayın favorisi değil, aylardır kullandığım bir ürün. En çok sevdiğim özelliği de çok kullanmama rağmen hızlı bitmiyor. Çünkü e, gerçek gerçeği söylemek gerekirse bir tık, biraz pahalı bir ürün ama gerçekten hakkını veriyor. Ben genelde mesela bu yüz kremini avucuma sıktığımda bir damla da bundan kullanıyorum. Bazen sadece bunu kullanıyorum. E, bütün kremlerin içine muhakkak damlatıyorum. E, vücut yağı olarak da kullanabilirsiniz bu arada. Bunu da New York'tan bana Fevzi zorla aldırdı. E, şöyle dudak kremi, dudak parlatıcısı. Ay işte al bunu, çok meşhur, çok iyi bu ürün, çok iyi. Ben de e, Türkiye'de biraz daha pahalı olduğu için almıyordum. E, hoşlanmıyorum çünkü o kadar pahalı ürünlerden. Ama bu, yani keşke bunu <laughs> New York'a gittiğimde böyle beş on tane alsaydım. E, garip bir şekilde kullanımı o kadar kolay ki e, sinir oldum. Elim çok alıştı. E, Fevzi'ye kızmak üzereyim o yüzden. Ne New York'muş arkadaş diye. E, şimdi geçelim. Benim e, bu ay okuduğum kitap aslında şu an elimde değil çünkü onu Kindle'a yükledim. E, elektronik e, e, kitapları elektronik olarak yüklediğim bir e, araç.
Adı da Kindle. Orada Rüzgarın Adı diye bir kitabı bitirdim. Şu an ikincisine başladım. Hatta üçüncüsü de çıkmış. E, fantastik kitapları seviyorsanız eğer, ben normalde fantastik filmleri çok seviyorum ve benim için fantastik kitap sadece Yüzüklerin Efendisi e, serisidir. Ben biraz o konuda eski kafalıyım. E, ama Rüzgarın Adı'nı kesinlikle çok sevdim. Tavsiye ediyorum. İkincisine de başladım. E, bu da benim daha önce okuduğum ama size tavsiye etmek istediğim kitaplar arasında e, Doktor Vam-, Vamık Volkan, V harfiyle Vamık Volkan, Gidenin Ardından. E, bu kitap e, özellikle kayıplarınız varsa, e, yani ölüm sonuçta kayıpların en somut ve en acı olanıdır. O yüzden e, onunla ilgili gerçekten çok önemli psikolojik araştırmalar yapmış ve bununla ilgili birçok örnek e, bulabileceğiniz bir kitap. Gidenin Ardından kesinlikle tavsiye ediyorum. E, bu da benim gönlümün e, sultanı yazarlardan biri Cengiz Aytmatov gibi Fakir Baykurt. Hatta şöyle artık yırtıldı. Lisede e, büyük babamın kitaplığındandır ama bende duruyor şu anda. E, en sevdiğim kitaplarından birisi Keklik. Bunu da kesinlikle tavsiye ediyorum. Zaten Fakir Baykurt'u ya da böyle değerli yazarları tavsiye etmek bana düşmez ama favorilerim arasında göstermek istedim. Bu da benim, e, zaten sosyal medyadan takip edenler biliyor. E, boyamayı, resim çizmeyi, çiziktirmeyi e, çok seviyorum. Manyak bir e, defter. Adı Bin Nokta. Noktaları birleştirdiğiniz zaman şöyle portreler ortaya çıkıyor. Göstereyim. Ya bunu e, ben nereden aldım? Evet, D and R'dan aldım. Sanırım başka yerlerde de satılıyor. Hatta birkaç tane yaptığım portreyi göstereyim. Bu olmamıştı. Şurada Andy Warhol var. Kalemlerini siz alabilirsiniz. Ama ben çok fazla böyle şeyleri boyadığım için buna en iyi gidecek kalem, keçeli kalemler kalın kalıyor. Şu e, Faber-Castell'in şöyle ince uçlu kalemleriyle acayip şeyler çıkıyor. Şöyle Charlie Chaplin de var burada. Göstereyim. Ee, inanılmaz kafa dağıtan bir şey. Örgü örmek gibi yani, hani e, öğrenenler bilir. Tamamen ona odaklanıyorsunuz. Çok çok zevkli. Benim bu ayki favorilerim bitti. Bu arada <laughs> yanımda atıştırdığım kuru dutlarım da var. Hani hep bir şeyler atıştırıyoruz ya, diyet yaparken de soruyorsunuz işte badem, ceviz, kuru badem diye. Ben bazen bana onlar çok fazla geliyor. Bu ara ben de kuru dut yemeye sardım. Onu da arada gösterdim. Benim videom bu kadar. Benim videom bu kadar ne demek? Baştan alıyorum. Ee, bu ayki favori favoriler videom bu kadar. Ee, umarım zevk almışsınızdır. Lütfen abone olmayı unutmayın.